C N N Türk ekibi Ukrayna-Polonya sınırında Polonya'da saldırılardan kaçanlar için kamp alanları oluşturuldu. C N N Türk muhabiri Gaye Sude Kayışlı oradaki durumu bize aktaracak. Gaye, nedir bilgiler, senden dinleyelim.
Polonya-Ukrayna sınırına, Medyka kapısına binlerce insan gelmeye devam ediyor hiç durmadan. İlk günler e, bu sınıra en başta Ukraynalıların çok geldiğini görebiliyorduk. Şimdi ise her milletten insana rastlamak mümkün. E, şu anda ben bir çadırın önündeyim. Bu çadırlar en başta yemek e, çadırlarıydı. Burada yemekler dağıtılıyordu ancak artık buralar barınak olarak kullanılmaya başlandı. Şöyle etrafı size göstermek istiyorum. Bakın şu çadıra hemen bir girelim. Burada artık Pakistanlılar, Özbekistanlılar da geldi. Bakın tam şurada artık verilen e, kıyafetlerle, bakın kartonların üzerlerine kıyafet koymuşlar ve bu kıyafetlerin üzerinde kalıyorlar şu anda. Bakın Afrikalılar, Pakistanlılar, her türden insanlar var. Burada aynı zamanda uluslararası kanalları da görebiliyoruz. Bakın tekerlekli sandalyeyle gelen bile var burada. İnsanlar burada yaşamaya çalışıyor, hayata tutunmaya çalışıyor. Onlarla konuştuğumuz zaman e, altıncı günlerinde buraya geldiklerini belirttiler. Şöyle hemen göstereyim, bakar mısınız? Yerin üstüne, toprağın üstüne e, karton sermişler ve karton üstüne de e, karton üstüne de e, kıyafet koymuşlar. Şöyle hemen göstereyim size.
Gaye Sude Kayışlı bize Polonya sınırından aktarıyor. Kamplar yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Polonya sınırındaki kamplara ulaşabilenler aslında şanslı olanlar ama Avrupa'nın göbeğinde mülteci krizi yaşanıyor demek de mümkün herhalde. Çünkü Gaye'nin de gösterdiği gibi daha önce o bölgelerden sıcak yemekler dağıtılıyordu. Şimdi o kamplarda insanlar hayata tutunmaya çalışıyorlar. Avrupa'nın göbeğinde yaşanıyor bu görüntüler. Farklı görüntüleri de arkadaşlarımız